Bugünkü yolculuğumuz Kaf Dağı'na. Kimi zaman efsanelerde, masallarda, kimi zaman ulaşılmazı anlatırken şiirlerimizdeydi. Yüzlerce yıldır bizimle ama bir o kadar da uzaktaydı Kaf Dağı. Yeryüzü bütün kara parçalarının anası olan bu dağ merkez alınarak yaratılmış ve onunla gökyüzünden ayrılmıştır. Bu da çadırı destekleyen direk gibi gökyüzünü taşımakta, onu ayakta tutmaktadır. Bu şekilde milyonlarca yıldır yeryüzünün dengesini koruduğuna inanılır. Mevcut bütün dağların da yer altından birer damarla ona bağlandığı ve bu şekilde tüm yeryüzüne hükmettiği kabul edilir. Parmağı saran yüzük gibi arzı çevreleyen, Hazreti Hızır'ın da sonsuzluk suyunu burada içtiği söylenen bu dağ hakkında başka neler biliyoruz? Peki Kaf Dağı Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor mu? Binlerce yıldır birbirinden bambaşka kültürlerde var olan bu gizemli dağın sırrı nedir? Bütün dağların köklerinin yerin derinliklerinde ona bağlı olduğu, yeryüzünün en uç noktalarını kaplayan, gökyüzünün kenar noktalarının üzerinde yükseldiği, yerin çivisi olarak kabul edilen Kaf Dağı. Bu dağın yeşil zümrütten yaratıldığı, gökyüzüne rengini yansıtmasıyla gökyüzünü masmavi görebildiğimiz söylenir. Bu yüzden Kaf Dağı'nın bir adı da Kuhi Ahder yani Yeşil Dağ'dır. Anka kuşunu anlattığımız hikayeden de hatırlayabiliriz bu esrarengiz dağı. Bu dağın kültürümüzde de çok derin izleri olduğunu görebiliyoruz. Mesela bu görmüş olduğunuz resimde Büyük İskender'in Kaf Dağı'nda ölümsüzlük suyunu arayıp bulamadığı ve Hazreti Hızır'ın ölümsüzlük suyunu bulup içtiği, ölümsüzleştiği anlatılır. Rivayete göre Kaf Dağı'nın üzerinde ab-ı hayat olan bir pınar vardı. Ab-ı hayat, ölümsüzlük suyu, sonsuz yaşam suyu anlamına gelir. Ve Hazreti Hızır da bu sudan içen şanslı kişilerdendi. Böylece ölümsüz olmuş ancak insanlara görünmemişti. Ayrıca Kaf Dağı hakkında da Hazreti Ali'nin mucizeler arasında yer alan bu dağa yanındakilerle gitmesi, orada 70.000 kent, 70.000 cami bulmaları, camileri Hazreti Ali'nin yönettiği, döndüklerinde ise Hazreti Ali yatağında uyur buldukları anlatılır. Peki bu efsanevi dağ Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor mu? Genel olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmediği yönünde kanı olsa da hatırı sayılır alim tarafından da Kaf Dağı'na atıfta bulunulduğu söylenilmektedir.
Örneğin Kaf suresinin başında bulunan Kaf harfinin bu efsanevi dağ olduğu da rivayet edilmektedir. Bir diğerinde ise Yecüc ile Mecüc'ün de bu dağ arkasında olduğu ve Kehf suresinde de buna atıfta bulunulduğu söylenir. Zaten birçok kaynakta da farklı kültürlerde bile olsa bu Kaf Dağı'nın arkasında cinlerin, perilerin ve öteki alemin var olduğu yazılmaktadır. Bunun yanı sıra ünlü İslam alimlerinden İbni Abbas'a dayandırılan Allah Teala arzın peşinden onu kuşatan bir deniz, onun arkasından da bir dağ yaratmıştır ki ona Kaf denir. Gökyüzü onun üzerine sarkmaktadır şeklindeki bir rivayetten de Kaf Dağı ile ilişkilendirenler olmuş olsa da müfessirlerin çoğu buna katılmamıştır. Sonuç olarak İslam kültüründeki Kaf Dağı motifi esas olarak İbni Abbas ile Vehb Münebbi'ye kadar götürülen birkaç zayıf rivayete dayandırılmış, bazı tarihçi ve müfessirler de Zerdüşti ve Yahudi kaynaklarından aldıkları bilgilerle bu rivayetleri zenginleştirmişlerdir. Kaf Dağı konusundaki belirsizliği ve tartışmaların çok olduğunu görebiliyoruz. Ama hak verirsiniz ki binlerce yıldır süregelen bir hikayeden bahsediyoruz. Öyle ki bambaşka coğrafyalarda, kültürlerde de anlatılmaktadır. Örneğin dünyanın merkezini teşkil eden kutsal dağ inancı Mezopotamya'da, Ural Altaylarında, Cermenler'de, hatta Malakka Pigmeleri gibi kavimlerde de görülür. Yahudi geleneğine göre de Süleyman Mabedi'nin üzerine inşa edildiği kaya yani Even Şetiya dünyanın merkezidir ve bütün dünyayı taşımaktadır. Yahova burayı tecelli etmiş, yeryüzü burası esas alınarak yaratılmıştır. Hristiyanlara göre de İsa'nın çarmıha gerildiği yer yani bu tepe dünyanın merkezinde bulunmaktadır. Burası hem semavi dağın zirvesi hem de Hazreti Adem'in yaratıldığı ve defnedildiği yerdir. Peki videomuzun başında sorduğumuz gerçek nedir? Aslında gerçek içimizde saklı olabilir. Birbirimizden çok farklı olsak da benzer duygulara sahibiz. Mesela her birimizin birer Kaf Dağı yok mu? Bu belki bir hayalimiz, belki bir aşkımız. O ulaşamadığımız ama var olduğuna, orada olup bir gün ulaşabileceğimize inandığımız o yer. Belki de işte bu yüzden hep farklı hikayeler anlatıldı hakkında. Çünkü o yeri bulabilmek ve ona ulaşabilmek için çıktığımız yol hepimize farklı şeyler hissettirdi. Umarım sizler Kaf Dağı'nıza ulaşabilir ve onu asla kaybetmezsiniz.